Eserlerinin olgunlaşması da genelde bu dönemdedir Aliya İzzetbegoviç'in. Sezai Bey ise aynı yıllarda Türkiye'de hem gazetede yazan hem de Diriliş dergisini çıkartan bir isim olarak dikkat çekiyor. Nitekim metinlerde bazı bağlam farklılıkları söz konusu. Yani vurguyla ilgili farklılıklar da söz konusu. Tabii şunu da belirtmek lazım. Mesela İslam'ın dirilişinde Sezai Bey'in özellikle vurgu yaptığı meselelerden birisi sanat ve edebiyat. E, Rahmetli İzzetbegoviç bu yöne çok dikkat çekmemiş. E, ama bunlara temas ettiğini de görüyoruz. Şimdi meselenin özüne geldiğimiz zaman keşfettiğimiz şey şu. E, çift kutuplu dünyada dünyanın daha da çıkmaza gireceğiyle ilgili bir öngörüyü paylaşıyorlar. Her ikisi de dünyanın daha da çıkmaza gireceği, bu şekilde gittiğinde hem Müslümanlar açısından hem de dünyadaki diğer insanlar açısından daha olumsuz bir yer haline geleceğiyle ilgili bir anlayışa sahipler. Bunu bir sorun olarak tespit ediyorlar ve bu sorunun hem kendi dönem sınırlarında tespit edilmesi hem de Müslümanlar açısından tespit edilmesiyle ilgili yorumları söz konusu. Örneğin her ikisinin de vurgu yaptığı meselelerden birisi İslam dünyasının içinde bulunduğu halin Müslümanların hak etmedikleri bir hal olduğu ve aynı zamanda dünyaya ve insanlığa da bir alternatif sunamaz bir hal olduğu üzerine vurgu yapıyorlar. Her ikisinin de bunun üzerinde durduğunu görüyoruz. Neden bu haldeyiz meselesini sorguladıklarında ise her ikisinin cevabı da İslam'ın içerisinden verilmek durumunda. Burada baktığımızda bir fark ortaya çıkıyor. Örneğin Sezai Karakoç'un özellikle diriliş düşüncesini dayandırdığı temel kavramlardan birisi olan medeniyet, İslam medeniyeti vurgusu söz konusu ki burada da Sezai Bey'in özellikle Malik bin Nebi'den etkilendiğini, yani İslam ilkeleriyle ilgili bir yenilenme değil ancak bu İslam ilkelerine bağlı olarak tarihin içerisinde sanatın, düşüncenin, inancın, estetiğin, edebiyatın e, ve aynı zamanda insanın bütünüyle yenilendiği bir perspektifi aynı ilkeler üzerinden bir medeniyet söyleminin içerisinde Sezai Bey'in ifade ettiğini görüyoruz. Aliya İzzetbegoviç'e baktığımız zaman ise onun daha çok e, İslam'ın doğrudan yaşanmasıyla ilgili problemleri tespit eden bir kültür eleştirisi söz konusu. Burada şunu e, vurgulamak isterim. Her iki e, düşünürün de kültür ve medeniyetle ilgili tabii ki yazıları, e, düşünceleri olmuş. Ancak birbirlerinden biraz farklı perspektiflere bu anlamda sahipler.
Burada metodolojik bir farktan bahsediyorum yalnız. Yani sorunları tespit etme ve bu sorunlara çözüm üretme ile ilgili görüşlerinde, yorumlarında birliktelikler söz konusu. Ancak meseleyi ele alış açısından ve kullandıkları kavramlar açısından bazı farklılıkları vurgulamak e, gerekiyor. Örneğin ikisinin de tespit ettiği meselelerden birisi, isterseniz buna işte bir kültürel e, çözülme diyebilirsiniz, isterseniz de bir medeniyet hamlesinin kaybedilmesi diyebilirsiniz. Birisi daha İzzetbegoviç'e uygun bir ifadedir, birisi daha e, Sezai Karakoç'a uygun bir ifadedir. Ama sonuçta Müslümanlar neden geri kaldı ve bugün ne durumdalar sorusuna verilen cevaplardan birisi şu. Kendi içerisinde Müslüman toplumların bir bölünmüşlüğe sahip olmaları. Müslüman toplumların kendi içerisinde bu bölünmüşlüğün en görünen hallerinden birisi yenilikçiler, batıcılar ile daha işte tutucu ve muhafazakar eğilimde olanlar arasındaki kültürel mesafenin oluşmasıdır. Tespitlerine baktığımız zaman ikisi de bu bölünmüşlüğü ki hemen hemen bütün Müslüman ülkelerde dönem itibariyle de karşılaşabileceğimiz bir bölünme olarak yorumlarlar. Ve bu bölünmenin temelinde batılılaşma hareketlerini ikisi de görür ve hatta Aliya İzzetbegoviç de İslam Deklarasyonu kitabında hemen başında bunun örneği olarak da Türkiye'yi seçmiştir İzzetbegoviç ve Cumhuriyet sonrasında yapılan inkılaplara ilişkin eleştirel bir tavrı da Aliya İzzetbegoviç'in söz konusudur. Benzer bir şekilde İslam Deklarasyonu'nda tartışılan meselelerden birisi bu yazının değiştirilmesi, bizdeki harf inkılabı meselesi. Hatta Japonya ile Türkiye arasında böyle bir kıyası da rahmetli İzzetbegoviç yapar ve şu soruyu da sorar. Böyle bir değişiklik kime, ne için lazımdı diye bir soru sorar. Bu değişikliğin Türklere bir faydası, Türkiye'deki Müslümanlara bir faydası olmadığı açık diye de bir eleştiri getirir. Benzer bir şeyi Sezai Bey'in de yaptığını görüyoruz. Yani Sezai Bey de aynı harf inkılabını geçmişle bağın koparılması anlamında çok tehlikeli ve e, ister istemez bir medeniyet hamlesinin kendi geleneğine dayanma gibi bir zorunluluğu olduğuna yaptığı vurgu üzerinden eleştirir. Çünkü bu e, neredeyse yazı üzerinden bir tarihsizlik e, ortaya koymuştur. Halbuki bütün medeniyet hamlelerinin e, kendi kaynaklarından hareket etme gibi bir durumu söz konusu. İfadelerde de benzer bir şey var. Dönem itibariyle Sezai Bey tabi diriliş ifadesini seçmiş idi. Bu yenilenme ile alakalı, bu ihya ile alakalı bir kavram tercihi olarak diriliş e, metaforunu kullanmış idi. Rahmetli İzzetbegoviç'e baktığımız zaman da Rönesans'ın kullanıldığını biz görüyoruz. Ancak vurgu yine aynıdır. Rönesans'ta da kendi kaynakları üzerinden hareket etme e, söz konusudur.
Ve her ikisinde de benzer bir şekilde şu soru sorulur. Aslında bu on dokuzuncu yüzyıldan itibaren dünyada yaşanan değişime İslami bir perspektiften bakanların sorduğu bir soru. Yani Müslüman halklar neden geri kaldı? Her ikisi de bu soruyu sorar. Bunun e, bu soruya bir cevap ararlar. Sorunun tespiti anlamında bir e, farklı yorumları da kendi içerisinde olmakla birlikte benzer yorumlara da sahipler. Ancak bununla ilgili olarak her ikisinin de söylediği bir şey var. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde farz ediniz ki on dokuzuncu yüzyılın sonunda ve yirminci yüzyılın başında İslam terakkiye mani midir diye bir soru etrafında ciddi bir külliyat oluştuğunu, fikirler üretildiğini takip edebiliriz. Ancak bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde dünyanın bu bölünmüşlüğüne de dahil olarak Müslümanların durumu nedir sorusuna Aliya İzzetbegoviç mesela şu e, mesele üzerinden yaklaşır. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde bütün suçun dinde olduğunu yorumlayan, bu şekilde bu soruya cevap veren, işte din teolojik döneme aittir, artık pozitif bir dönemdeyiz deyip kendi gerçekliğine hatta yabancılaşma yolunu seçen batıcıların Birinci Dünya Savaşı sonrası şartlarda belli yerlerde iktidara da sahip olduğunu görüyoruz diye Aliya İzzetbegoviç yorumlar. Fakat bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde yani batıcılar üstelik istedikleri inkılapları da yenilikleri de batılılaşma hamlelerini de yaptıkları halde bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde acaba gerçekten Müslüman ülkeler onların dediği gibi bir asr-ı terakki yaşar hale geldiler mi? Yoksa içinde bulundukları durum nedir? Ve istatistiklere başvurur. İzzetbegoviç Müslüman dünyanın istatistiklerini sunduğu zaman der ki, Türkiye'nin istatistikleri falan da dahil bin dokuz yüz altmışlı yıllardan görünen manzara hala bütün Müslüman ülkelerin aslında bir sömürge ülkesi halinde olduklarını gösterir. Üstelik bu sömürge hali daha sonrasında gönüllü, doğrudan bu batıcılar tarafından yürütülen bir e, sömürü düzenine dönüşmüştür. Benzer bir ifadeyi e, Sezai Bey de kullanır. Mesela onun e, kullandığı bir ifade vardı bu sömürülmeyle alakalı. Halk ve aydın sınıflar arasındaki e, mesafenin açılması, aydın sınıfların tamamen batılılaşma yoluyla kendi geçmişlerini, geleneklerini ve dini de buna dahil ederek inkar etmeleri bir kültür emperyalizmidir. İçeriden bir otokolonizasyon diyor doğrudan. Yani kendi kendini aslında bir sömürge haline getirme süreci. Çok benzer şeyleri ifade ediyorlar bu sorunları tespit ederken.
E, ve burada da kendi inancına ve kültürüne yabancılaşan bir insan problemi ortaya çıkıyor. Hatta İzzetbegoviç bir yandan e, geçmişten gelen ve geleneği sadece gelenek olduğu için savunan ama bir yandan da inancına, geleneğe bağlı olan inancına sahip olanları da eleştirirken bir şeye de dikkat ediyor. Diğer kesim diyor, batıcı olanlar çok daha tehlikelidir kendi toplumları için. Çünkü diğerinin dayandığı bir gelenek var. Onu eleştirdiğimiz halde onun bir geleneği var. Fakat batıcı, bu yenilikçi dediğimiz tipe baktığımızda radikalleşmiş, kendi toplumuna yabancılaşmış, hatta bir kavramı da kullanıyor, züppe haline gelmiş. Yani kendi toplumunda züppe haline gelmiş. Üstelik batıda da makbul bir tip olmayacak. Yani herhangi bir şekilde onların burada gönüllü taşeronluğunu yaptığı halde batıda da karşılığı olmayacak bir yabancı tip, bir yabancılaşma biçimi olarak Aliya İzzetbegoviç'in bunu e, tespit ettiğini görüyoruz. Çok ilginç bir tespit de şu. Her ikisinde de çok, yani aynı ifade kullanıldığı için söyleyeyim. Bir İslam tezi, bir İslamlaşma vurgusu üçüncü yol olarak adlandırılıyor. Yani dünyanın o Soğuk Savaş döneminde yaşamış olduğu ikili gerilimden çıkış ve bir üçüncü alternatif yol olarak vurgulandığını görüyoruz. Malum özellikle rahmetli İzzetbegoviç İslam Deklarasyonu kitabında bu üçüncü yol vurgusunu söyler. Hatta neden İslamlaşmak lazım sorusuna şöyle de bir cevap verir. Der ki daha önce yollar denendi. Yani biz kendi geleneğimiz üzerinden devam ettiğimizde başarılı olamadık. Diğer taraftan da bütünüyle o geleneğe düşman bir vaziyette bir batılılaşma biçimi de alternatif olmadı. Çünkü gelenek hatta birbirine çok benzer vurguya da sahip olduğu için iki metni seçtim. Bunlardan birisi rahmetli İzzetbegoviç'in altmış dokuzda yazılıp yetmişte yayınlanan İslam Deklarasyonu eseri. Diğeri de Sezai Bey'in altmış altının güzünden işte altmış yedinin ortasına kadar Diriliş dergisinde yazdığı ve yazıların birleşmesinden oluşan İslam'ın Dirilişi kitabı. Dönem olarak da birbirlerine yakın eserler ve ikisinin de aslında bir iddiası söz konusu. Hatta şimdi tekrar okuyunca, eskiden daha dağınık, karşılaştırmalı bir çalışma için okumadığım için belki fark etmediğim şeyleri daha da fark ettim. Çok benzer tespitlerin yapıldığını, bir eleştirel bakış sağlayamamamız, hem de diğer taraftan ki bu eleştirel bakışın sağlanamamasında demin söylediğim kültürel bölünmüşlüğü de bir karşılığı olduğunu vurgulamamız gerekiyor.
Çünkü batıcılara baktığınız zaman da benzer bir şekilde bir kritik düşüncenin geliştiği aslında söz konusu değil. Herkes hakikati bulmuşçasına ve o hakikati her nasıl yorumluyorlarsa, hangi yorumlarını hakikat diye kabul ettilerse ona sıkı sıkıya sarıldıkları bir e, durum söz konusu. Ancak eleştirel düşüncenin geliştirilmesi aynı zamanda Müslüman toplumların bir problemi olarak da karşımızda durmaktadır diye her ikisinin de vurgu yaptığını görüyoruz. Bir geleneğe dayanmama dolayısıyla ilginç bir tespit, yine ikisinin iki düşünürde de karşılığını görebildiğimiz. Mesela çift kutuplu dünya ortaya çıkmazdan önce de aslında bir kültürel bölünme söz konusuyken çift kutuplu dünya, Soğuk Savaş dönemi ortaya çıktığında kolay bir şekilde bu iki blok arasın, iki bloktan birisini tercih etmeyle ilgili bir kolaya kaçma durumu söz konusu Müslüman toplumlarda. Yani kolay bir şekilde sosyalizmi ya da kolay bir şekilde bu blok karşısında yer alan işte kapitalist bloğu tercih etme refleksinin daha önceki batılılarda, özür dilerim, batıcılarda var olan hazır reçete arama mantığının, anlayışının aslında bir sürekliliği olduğunu Sezai Karakoç söylüyor. Ve kolay bir şekilde de Doğu bloku, Batı bloku bölünmesinde yine bir hazır reçeteyle hangisi bize daha yakındır diyerekten efendim görüşlerini revize ettikleri bir durum söz konusu. Bunu Sezai Bey şu, şu şekilde adlandırmış. Bir horozun bir gübrelikten öbürüne uçuşu. Yani zaten var olan bir e, gübrelikten başka bir gübreliğe uçan horoz misali aslında yeni bir şey üretmek değil. Hazırın üzerine konmakla alakalı ama kendisine ait olmayan, kendi gerçekliğine ait olmayan, kendi tarihinden, tarihin içerisinden çıkmayan e, bir kurguya sahip olmakla alakalı bir eleştiri burada e, getirmiş. Benzer bir şey Aliya İzzetbegoviç'te de var. Zaten İslam'ın bir tezinin olması, yani İslam'ın bir üçüncü yol ve tez olarak ortaya çıkması hazır reçetelerin, yani dünyadaki tabii ki yaşanmış birikimin e, önemli olduğunu ikisi de vurgular. Ama bir taraftan da kendi kaderini çizmeyle ilgili toplumlara ve özellikle de Müslüman toplumlara kendi sürekliliklerini, e, yani hazır reçetelerden ziyade kendi acı reçetelerini aslında hazırlamaları, acı ilaçlardan oluşan reçetenin hazırlanmasıyla ilgili bir vurguları var.
Şimdi temel problemler olarak Sezai Bey'in üzerinde durduğu en başta insan probleminin ortaya çıkışı ki demin değindiğim kültürel bölünme bu insan problemini devam ettiriyor. Buna bağlı olarak ortaya çıkan bir başka problem de hayat tarzı problemi. Çünkü bu bölünmüşlüğün biliyorsunuz kavgasının en fazla verildiği şeylerden birisi hayat tarzının farklılaşması idi. Yani daha kendi kültürüne yabancılaşmış olanların ürettiği bir hayat tarzı ile daha geleneğin sürekliliği üzerine kurulmuş bir hayat tarzı bölünmesi. Buna bağlı olarak, yani pratikteki bu yaşayışa bağlı olarak ortaya çıkan dünya görüşlerinin farklılaşması ve kültür seçme problemi demiş Sezai Bey buna. Aslında şöyle toparlayabiliriz. Bir konuşamama problemi ortaya çıkıyor. Bu eleştiriyle de ilgili bir problem olarak yorumlanabilir. Çünkü kritiğin gelişememesi aynı zamanda muhatapların, bu bölünmüşlüğü yaşayanların konuşamadığı anlamına da geliyor. Bu nedenle de bizim karşımıza semboller üzerinden ve bu hayat tarzı ve dünya görüşünün değişmesine bağlı olarak gerçekleşen kavgalar ortaya çıkıyor. Ama daha ötesinde mesela ilkelerle ilgili bir tartışma ya da bunu konuşabilme, yeni bir sentez yapabilme becerisinin oluşamadığını görüyoruz. Bu sınırlı bir düzeyde kalındığını, özellikle bu dünya görüşü ve bunun etrafında oluşan kültür ile ilgili olarak konuşuluyor. Bir başka mesele, yine on dokuzuncu yüzyıldan itibaren tartışılan önemli meselelerden birisi, halk ve aydın arasındaki bölünmüşlük. Halk ve aydın arasındaki bölünmüşlük, bu demin söylediğimiz hayat tarzı, insan görüşü, insan paradigmasının aslında değişimi ve dünya görüşünün farklılaşmasına bağlı olarak bir kültürel farklılaşma gibi bizim karşımıza çıkıyor. Ancak halk ve aydın arasındaki dilin, irtibatın, iletişimin hiçbir şekilde kurulamadığı, birbirlerine yabancı ve üstelik batıcılar için her ikisinin de ilginç bir şekilde tespit ettiği, halktan ve geleneksel kültürden kendilerini ne kadar soyutlarlarsa, ne kadar ona karşı konumlarsa, kendilerini o kadar aydın hissettikleri bir kendi aralarında gerçeklik, kültürel gerçeklik ürettiklerini söylüyor. Nitekim bu Türkiye'de biliyorsunuz kültür emperyalizmi gibi tartışmalarda ya da kültürel iktidar gibi tartışmalarda özellikle vurgulanan ve bugün hala karşılığını e, görebileceğimiz bir e, durum. Bir başka ifadeyi de şöyle e, söyleyeyim, sonra genel olarak toparlayacağım. Misyoner mantığı diye bir kavram kullanmış Sezai Bey. Misyoner mantığı. Ee, özellikle aydınlar için burada Yani misyoner diye kastettiği, yani demin de söyledim aslında taşeronluk, yani başka yerlerde oluşturulmuş kültürel birikimin taşeronluğunu yapmayla ilgili bir misyoner mantığıyla topluma yaklaşmak ve toplumun toplumu öteki gördüğü gibi toplumun da ötekisi haline gelmek. Aliya İzzetbegoviç de bu derin yarılmanın, yani aydınlar ile, aydınlar ve yöneticiler ile toplumun e, genel kesimi, Müslüman dünyadaki Müslümanların önemli bir kısmı arasındaki bölünmenin e, aşılması gerektiğine özellikle vurgu yapıyor. Çünkü bu hem düşünceyle ilgili problemleri tespit ederken karşımıza çıkıyor, hem o ülkenin bağımsızlık mücadelesinin sadece siyasette, ekonomide değil, aynı zamanda düşünce üzerinden verilen bağımsızlık mücadelesinde de karşımıza çıkıyor. Ve diğer, yani çok yönlülüğüne ikisinin de vurgu yaptığını görüyoruz. Ve en sonunda da bunun aşılmasının bütünüyle İslam Birliği'nin sağlanması için önemli olduğunu söylüyor. Çünkü İslam Birliği'nin sağlanabilmesi için, şimdi kendi içerisinde bölünmüş Müslüman toplumlardan bahsettiğimizde daha uluslararası perspektifte bunu kavrayabilecek bir İslam Birliği mantığının oluşabilmesi kolay değil. Nitekim İzzetbegoviç'in bir başka vurgusu daha vardır. Ulus devlet e, sınırlarından kurtul, zihninizdeki ulus devlet sınırlarından kurtulmak için İslam'a bakmanız yeterlidir diye bir vurgusu olduğunu da hatırlamak lazım. Şimdi bugünden o döneme baktığımızda elbette bugün bir soğuk savaş döneminde değiliz. Ancak rahmetli İzzet Begoviç'e atıfla bir şey söyleyeyim. İzzet Begoviç bin dokuz yüz kırk altıda ilk defa hapse girdiği zaman yirmi bir yaşındayken Genç Müslümanlar Teşkilatı'nın bir üyesi olarak ilk defa hapse girdiği zaman iki tane öngörüde bulunuyor. Bu iki öngörüden biri komünizmin çökeceğidir. bin dokuz yüz kırk altıda. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın galip Sovyetler Birliği'nin oluşturduğu o havayı da düşündüğümüzde yirmi bir yaşındaki bir gencin bunu neye dayanarak söylediğini merak edebiliriz. Söylediği şey şu: komünizm insan hakikatine yabancı bir şey. O nedenle çökecek. Yani komünizm ekonomik olarak ya da iktisadi, siyasi olarak e, çökecek diye bir öngörüde bulunmuyor. Doğrudan kendisi insan hakikatine yabancı bir rejim olduğu için çökecek. Birincisi bu. İkinci olarak e, söylediği öngörü, İslam yeniden dünyada bir alternatif haline gelecek. Yani bütün dünya insanları için, bütün dünyadaki siyasi rejimler için İslam yeniden alternatif haline gelecek.
Cumhurbaşkanı olduğunda yaptığı bir konuşmada bu yirmi bir yaşında söylediği iki öngörüsüne atıfla der ki birinde haklı çıktım. Fakat ikincisinde hala haklı çıkamadık. Çıkamadık diye de söyler. Yani bütün Müslümanları kastederek. Der ki birincisinde haklı çıktık ve e, komünizmin çöküşü bizim söylediğimiz şeylerle genelde ilgiliydi. Yani insan hakikatinin yabancılığıyla ilgiliydi. Diğer taraftan ikincisinde haklı çıkamadık çünkü hala dünyaya daha ahlaki ve daha insani bir alternatifi sunamadık. O nedenle de e, rahmetli İzzetbegoviç'in biliyorsunuz e, hatta Müslümanlara yönelik eleştirileri, burada onun hakkını teslim edeyim. İzzetbegoviç çok daha eleştireldir. Yani iki metni karşılaştırdığımız zaman Müslüman toplumlara ilişkin kendisini Müslüman diye kabul edenlere dair eleştirilerin daha fazla olduğunu Aliya İzzetbegoviç'te tespit etmem lazım. Çünkü onun kaygısının da bir ayna tutmak olduğunu söyleyebilirim. Sezai Bey'de de tabii ki belli yerlerde belli eleştiriler getirilmekle birlikte bu eleştirinin daha çok o bölünmüşlükteki batıcılara yöneldiğini görüyorum. Rahmetli İzzetbegoviç ikisine de bu eleştiriyi getirmekle birlikte içten de bir eleştiriyi daima yapmıştır. Bu alternatif oluşturulamadı ama bu alternatif oluşturulmak durumunda. Yani bizden sonraki nesillerin de mücadele edeceği ve hedefinin sadece Müslüman toplumlar olmadığı vurgusu her ikisinde de var yalnız. Bunu özellikle belirtmek isterim. İki metinden de çıkarttığımız ortak bir şey. Aslında bütün bu yaşanan, pardon, bütün bu Müslümanların gelişmesi ve yeniden İslamlaşmasının hedefi öncelikli olarak Müslümanlar gibi gözükse bile dolaylı olarak insanlıktır. O nedenle de Sezai Bey'de üçlü gider biliyorsunuz. Aslında ruhun dirilişidir ilk, ardından İslam'ın dirilişi, ardından da insanlığın dirilişidir. Üçlü merhale olarak devam eder. Sezai Bey'e bak, Ali İzzetbegoviç'e baktığımız zaman da benzer bir şeyin olduğunu görüyoruz. İslamlaşmanın bir sonucu olarak insanlığa alternatif sunma. Yani insanlığa daha ahlaki, daha insani bir alternatifi sunma. Bununla ilgili olarak şu anekdot, Ali İzzetbegoviç'in duruş yerini ve bakış açısını özellikle belirtmesi açısından burada da anlatmak isterim. Savaş sırasında kendisine yapılan tekliflerden biri şuydu. Bosna Hersek'te Hırvatları daha işte kendilerinin yoğunlukta olduğu bir bölgeye, Sırpları başka bir bölgeye, Müslümanları da işte başka bir bölgeye toplayalım. Yani üç tane orada, üç din mezhepli diyelim, dinli ve mezhepli, üç tane de etnik unsura bağlı bir bölünmüş Bosna Hersek olsun iddiasına ya da bu teklife Aliya İzzetbegoviç hep karşı çıkmıştır. Çünkü gayrimüslimle bir arada yaşamadığım bir Bosna istemiyorum diye.
Gayrimüslimle bir arada yaşamak hem bir ötekinin var olmasıdır aynı toplumda, hem de yani sizdeki Müslümanlıkla ilgili bir yönü de var. Hem de diğer taraftan o gayrimüslime daha insani alternatif sunmayla ilgili bir yükümlülük tarafı da var. O nedenle de bütün İslam şehirleri tarih boyunca gayrimüslimle bir arada yaşanan yerler olmuştur. İzzetbegoviç bunu baştan reddetti, savaşmaya devam ederiz dedi. Dayton Anlaşması öncesinde de bu teklif getirildiğinde kesinlikle olmazdı. Yani bir kırmızı çizgi olarak bunu özellikle vurgulamıştır. Saraybosna gayrimüslimlerle bir arada yaşayacağımız bir yer olacak. Eyvallah. Şimdi bu hedefin dediğimiz gibi sadece Müslümanlarla ilgili bir tarafı yok. Müslümanları daha ilkesel bir yöne taşımayla ilgili bir tarafı da var. Yani ben iki düşünürde de gördüğüm şeylerden birisi düşünce sistematiğine sahip olmaları. Yani bu insanların metinlerini okuduğumuz zaman birbirini bütünleyen, birbirini tamamlayan e, yönlere sahipler. Elbette ki kendi bağlamlarıyla ilgili vurgular yapmak durumundayız. E, örneğin demin söylediğim üzere Aliya İzzetbegoviç bir gimnazyum mezunu olarak aynı zamanda Saraybosna'da kültür medeniyet perspektifinde daha Almanya'daki düşünürlerden etkilenerek bir çıkarımda bulunmuştur. Ama hazır reçeteler yok. Dikkatinizi çekmek isterim. Yani Aliya İzzetbegoviç'i okurken üç tane e, filozofu, batılı filozofu bilmek gerekiyor. Bunlar e, bir tanesi işte Oswald Spengler'dir, bir tanesi Immanuel Kant'tır, e, bir de bir Fransız Henri Bergson'dur. Aliya İzzetbegoviç üzerinde etkileri var. Benzer bir Fransız etkisinin e, Sezai Bey üzerinde de olduğunu görürüz. Hatta aynı yıllarda yaptıkları bir şey ilginçtir. Diriliş dergisinin özellikle altmışlı ve yetmişli yıllardaki sayılarını incelediğimizde de karşımıza çıkıyor. Bu varoluşçuluk ve başkaldırı felsefesiyle ilgili çok fazla tercüme olduğu belki dikkatinizi çekmiştir. Albert Camus gibi ya da Jean-Paul Sartre gibi isimlere Sezai Bey'in de atıfta bulunduğunu görüyoruz. Aliya İzzetbegoviç de benzer bir şey söylüyor. Diyor ki İkinci Dünya Savaşı sonrası şartlarında, yani Batı'nın bu yaşadığı büyük iki büyük savaştan sonra aslında bu varoluşçuluk ya da başkaldırı felsefesi gibi akımların insan yabancılaşmasına, yani insan bu hale gelmemeliydi diye öne sürdükleri isyan, İzzetbegoviç aynen bu ifadeyi kullanıyor. Aslında bu isyan İslami bir isyandı. Fakat İslami cevabı bulamadılar diye söyler. Yani bunların isyanı kesinlikle insani bir isyan. O nedenle de İslami bir isyandı. Fakat bu isyana cevabı bulamadılar. Absürtlüğe gittiler. Şeyde bulamadılar. Onun cevabının İslam'da olduğuyla ilgili. Ama o isyanın bizatihi kendisine baktığımızda evet, bu isyanı biz Müslümanların da yapması e, gerekiyor.
Ee, söylenebilecek çok şey var aslında her iki isim üzerinden de. Ee, ancak bu düşünce sistematiğinin e, düzenli bir şekilde, aslında yazıyı bırakmaları da aşağı yukarı aynı e, yıllara denk geliyor. Rahmetli İzzet Begoviç'in hapishane yıllarında en son tuttuğu ve sonra da hayatını yazdığı Tarihe Tanıklığım eseri var. E, siyasetle ilgili bir serzenişi şudur İzzet Begoviç'in. Yani daha çok yazmak isterdim diyor. Yani o özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda savaş ve savaş sonrasını yönetmek gibi ağır bir yükümlülüğe tabii sahip olduğu için rahmetli. Ama o dönemde yani siyaset benden ne aldı derseniz bir tanesi daha çok yazmak isterdim diye söylüyor. Sezai Bey'in de tabii doksanlı yıllar itibariyle daha e, yazmaktan uzak durduğunu e, takip edebiliyoruz. Aslında dönem itibariyle de birbirine çok e, yakın, birbiriyle, birbiriyle beraber okuyabileceğimiz metinler var. Burada genç üniversiteli arkadaşlarımız olduğu için onlara da e, söylemiş olalım. Yani buradan bazı yüksek lisans doktora tezleri, özellikle felsefe, sosyoloji ya da siyaset bilimi gibi branşlardan, ana bilim dallarından yüksek lisans tezleri yapılabilir karşılaştırmalı okumalarla. Ama derde baktığımız zaman Sezai Bey'in bir arkadaşım vasıtasıyla bana da ilettiği, yani dert aynı dert, kaynak aynı, arayış onları aslında ortak bir yere doğru getirmiş, vurgu farkları olmasına rağmen bu şekilde genel bir şey sunmuş olayım. Sabırla dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.